Günaydın.
Günaydın çocuklar.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Şunların kıyafetlerine bakar mısınız? Bugün okula böyle gidiyorlar. Karan'ın tarzı muhteşem. Bir bakayım tarzına Karan. Vay. Vay. <laughs> Zara da çok güzel oldu. Hadi. Bugün okulda ters ışıktayız ama. Kızlar günaydın. Say günaydın.
Günaydın.
Filiz bugün sabah geldi. İşte bugün evden çalışıyor. Ben ona güzel bir kahvaltı hazırladım falan filan. O da başımın etini yedi, başımı şişirdi.
Neyle?
Tak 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 böyle çalışıyor.
<laughs>
Bir de o kadar hızlı şey yapıyorsun ki bilgisayar, laptopa.
Vuruyor muyum yoksa?
Vuruyorsun böyle küçük çocuklar hani oynarken bütün tuşlara basar ya, onun gibi yapıyordu.
Acelemiz var o yüzden.
<laughs> O çalışıyordu. Ben de etrafı falan toparladım. Vlogumu editledim. Vlogumu yükledim. Şimdi de dışarı çıkıyoruz. Şu an saat 1. Lunch break'e çıkıyor Filiz. Birlikte dedik ki lunch break'imizi birlikte geçirelim. Şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Semafood'e gidip lok alacağız.
Semafood'a gideceğiz. Bir saat içinde geri döneriz.
Lok alacağız. Yeah.
Ye ye.
Bir de kahve alırız. Take away.
Tamam. Okey. Hadi gidelim.
Bye bye.
Görüşürüz. Biz geldik Semafood'a. Semafood de Pondus End'de. Filiz diyor ki sen ne dedin, sen söyle.
Dedim ki bu şey Pondus End'in burası. Londra'nın Bağcıları gibi hissediyorum biraz.
Yani Bağcılarla
Hep her an bir olay olacakmış gibi tedirginim. Bir Tottenham'da öyle oluyorum.
burayı bağdaştırdı.
Bir Tottenham'da öyle oluyorum. Bir burada.
Sen Bağcıları nereden biliyorsun? Sen burada doğmuş bir insansın. Sen nasıl bu kadar her şeyi biliyor olabilirsin? Sen nasıl bu kadar Türkçe iyi biliyorsun? Bir, herkes ona şaşırıyor.
Nasıl mı biliyorum? Birincisi babam
Ben şuraya park edebilirim bence. Ha? Edebilir miyim?
zannetmiyorum abla. Oradan birisi çıkmıyor muydu?
Hey!
Who's that?
<laughs> Hey Berfin.
Hello.
Ne yapıyorsunuz? I'm good, thank you. Hadi görüşürüz. Bir arkadaş gördük.
That was Bilge, not Berfin.
Köylümüz aslında da. Bilge'ydi. Tam B işte.
Evet. Tamam.
<laughs> Ama onu yaptığıma sen şükret.
Sorry Bilge.
B ile B'yi bağdaştırdım.
Okay, tamam, hadi hadi. Bana şey verir gibi.
Dur, yer yok yer.
I have to say this. Geçen gün ablama dedim ki abla dedim, senin Türkiye'den getirdiğin bir ilaç vardı. Ben de fark ettiğiniz üzere şu anda hastayım. Dedim ki Türkiye'den getirdiğim bir ilaç vardı dedim. Onu bana versene. Dedi tamam bakayım vereyim. Neyse Özgür gitti aldı, evlerimiz karşı karşıya ya. Özgür gitti aldı.
Ben dedim ki abla bunun değil bence. Çünkü benim şey hafızam var. Fotografik memory diyorlar. Bir şey gördüğümde unutmuyorum.
Benimki de var.
Ha, tamam. Görünce unutmuyorum. Dedim abla bu değildi. Yo yo o dedi. Sen hatırlamıyorsun. Dedim okey. Dedim ki bir şey içime bir his dedi ki alma bu ilacı. Neyse köşeye koydum. Ablam da aradı, acil durum sakın alma onu. Niye? O benim vertigo ilacım dedi bana.
Ay.
Yani şu anda aranızda ama aranızda olmayabilirdim.
T ama ikisi de T'ydi. Ya ölmezdin.
Aranızda. <laughs>
O bir kere vertigo ilacı herbal bir vertigo ilacıydı. İlaç değildi bir kere.
Tamam.
Şeydi, bitkiseldi. Yani o ölmezdin, merak etme.
Olabilir.
Ama ikisi de T'ydi. Ama birbirine benziyor Filiz bak.
Ben hiç de alakası bile yoktu.
Bak on the Bible benziyor.
Tamam bak birisi çıkıyor oraya girdi.
Ha, ama orası da benim park edeceğim yerin aynısı.
Ha, fark etmedim.
Ne farkı vardı?
Şimdi sen şu anda neyi bekliyorsun?
Neyse. Tamam, şunu vlog çekiyorum diye bekliyorum.
Her şeyi anlatacaktım. Neden Türkçem bu kadar iyi?
Sen tut ya.
Türkçem niye bu kadar iyi anlatayım mı size? Çünkü babamın Türkçesi çok iyi. Bu bir. İkincisi ben Türkçeyi zaten burada öğrendim.
Babamın Türkçesi niye çok iyi? Çünkü babam çok iyi kitap okuyordu.
Evet.
Gençken çok kitap okurmuş.
Aynen.
Bir de üniversiteye falan gitmemiş mesela Türkiye'de ama kitap okuduğu için Türkçesi çok iyiydi.
Evet. Ya babamda mesela Maraş şivesi yok konuşurken. Annemde var ama babamda yok.
Bir de o Maraş şivesi değil, Nurhak şivesi diye bir şey var arkadaşlar. Bu bambaşka bir olay.
Birisi çıkacak. Ha bak yer varmış abla.
Gireceğim, dur. Şu amca ne yapıyor onu bilmiyorum.
Ondan sonra ben de çok Türkçe kitap okuyordum. Çok Türkçe televizyon izliyordum. Kendi çapımda kendimi geliştirmiş oldum. Olay budur yani. Çok büyük bir şey yok.
Sonra demeyecekler mi ablana ne oldu? <laughs> Oh, sorry everybody.
Ay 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 abla çok tedirgin etti beni.
Tamam.
Benim yüzüm niye bu kadar yuvarlak gözüküyor bugün?
Çünkü yüzün yuvarlak.
Ben hastayım o yüzden.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Ben Filiz'i eve bıraktım. O hala çalışması lazımdı. Ondan sonra gittim çocukları aldım. Eve geldim. Onlar yukarıdalar şimdi. Ben de size bunları yerleştirmeden önce göstereyim dedim. Şeyde ne aldım Semafood'den. Semafood'den ilk önce bakliyatlardan aldım. Şöyle zaman red kidney beans. Bunun ambalajını çok sevdim. Böyle açıp tekrar kapatabiliyorsun. Ambalajı güzel diye aldım aslında. Bakalım. Bence iyidir. Ondan sonra şöyle şey aldım. Chickpeas. Neydi bu? Nohut. Nohut aldım. Sonra quinoa aldım. Şöyle. Quinoa'nın Türkçesi neydi bilmiyorum. Niye? Ama bunlar quinoa herhalde Türkçe yazdığına göre Türkçesi de budur. Salatada falan çok güzel oluyor. Bir de ben bir tane tavuk çorbası yapıyorum. Geçen gün tavuk çorbası yapmıştım. Onlar çok iyi oluyor. Evde yoktu, o yüzden şehriye kullandım. Çok güzel oluyor çorbalara.
Çok sağlıklı. Bir tane makarna aldım. Filiz makarnası spagetti. Ondan sonra bunlardan eksikti. Karbonat, şekerli vanilin, hamur kabartma tozu ve maya. Bu şekilde onları aldım. Şunu çok seviyorum. Yolda dayanamadım, yedim. Kestane. Kerem'in kestaneleri böyle. Çok seviyorum. Üzüm sirkesi aldım. Üzüm sirkesi, bir de elma sirkesi aldım. Sonra yemeklerden çıkalım. Şöyle bir pastırma aldım. Bir de Efe Paşa. Efe Paşa Paşam sucuklardan aldım. Karan onu çok seviyor. Bu şeyi de, pastırmayı da pack lunch'ına, yani beslenme çantasına koyuyorum. Sandviç yapıp öyle seviyor. Şöyle bir sarma taşı aldım. Çünkü sarma taşım yoktu. Bunların aslında bir büyüğünü istiyorum ya. Benim çünkü bir tane daha büyük bir tencerem var. Onun için istiyorum ama bu küçük tencerem olur ancak galiba. Böyle bir sarma taşı aldım. Ondan sonra şöyle tahta kaşıklar aldım. Tahta kaşıklarımı değiştireceğim. Bunlar ne çok uzun böyle sapı ne de çok kısa. O yüzden seviyorum böyle olmalarını. Aslında benim şunlar var. Bir küçüğü daha güzel olurmuş bak. Şunu Türkiye'den almıştım. Çok seviyorum ama bayağı eskiler. O yüzden değiştirmek istedim. Şöyle güzel oluyor. Böyle 4 tane aldım. Tanesi 99 peni. Tahta kaşık. Ondan sonra şöyle çay bardakları aldım. Çay bardaklarını ben gündelik çay bardağı aldım. Biraz sade seviyorum. Bir de gerçekten de böyle ince bel seviyorum. Bir tane daha vardı. Bayağı ince belliydi. Filiz dedi yok dedi. O güzel değil dedi. Şöyle şu şekilde aldım. Normal benim çay bardaklarımda şunlardan da. Ha bak benim şöyle seviyorum. Böyle sade. Bir de çay altı aldım. O da Love'inki şeyinkini bu Paşa Bahçe. Çay bardağı Paşa Bahçe. Ama altını Love aldım. Böyle bu şekilde sade, güzel, gündelik. Bence iyi. Şöyle. Başka ne aldım? Bir tane de Sleepy aldım. Sleepy'nin mop olanları da var kızlar. Mop olanını aldım. Ben hatta Amazon'dan şeyini de aldım. Mop ucu aldım onu takmak için. Onu da size gösteririm. Sleepy'nin bezini aldım. Başka ne almışım? Başka hiçbir şey almamışım. Evet, hepsini göstereyim. Ha, bir de şöyle Uludağ gazoz aldım. Arada seviyorum. Başka bu kadar. Ben bir yemeğe başlayayım. Çocukları bir halledeyim. Çünkü bugün dışarıdaydım. Yemek yapmadım önceden. Bir şeyler yapacağım artık. Yani ne yapacağım bilmiyorum da. Onları bir halledeyim. Sonra tekrar görüşürüz.